Brest-Litovsk Antlaşması Rusya'daki Kızıllara, Bolşeviklere karşı olan bir takım zümreleri iç savaşa sürükledi. Çar İmparatorluğa sadık Kazaklar e, ve Şubat devriminin getirdiği cumhuriyete inanan beyazlar, monarşistler hepsi bir araya geldiler. Beyaz Ordu diye anılır. Ve bağımsız Kazak birlikleri bilhassa Kafkasya'da Almanlarla işbirliğine giriştiler. Bu nasıl oluyor? Ee, Ukrayna'da Hetman Skoropadsky müstakil Ukrayna için Almanya ile işbirliği yapıyordu ve o bir yıllık cumhuriyeti, idareyi Almanlar sayesinde kurmuştu. Fransa, Orta Avrupa'da bir takım yeni düzenlemelere giriyordu. Avusturya İmparatorluğu'nun yıkılan sahalarında. Ve Azerbaycan'dan evvel de Gürcistan'da Almanların yeni çıkan Gürcü hareketini desteklemesi söz konusuydu. Bunlar yavaş yavaş Azerbaycan'a da uzandılar. Yalnız Almanlar Azerbaycan'da çoğunluk olan yerli Türk halkıyla değil, Ermenilerle işbirliğine giriştiler. İşte bu e, önemli bir çatışmanın nedeni oldu. Ve e, Harbiye Nezareti bağımsız, gönüllü bir ordu kurdu. Enver Paşa'nın kardeşi Mirliva'ydı, Tuğgeneral'di başında Nuri Paşa. Çavuşlar bile terhis, e, emekli olmuş askerlerdi. Neferler de terhis olmuşlardı güya. Bu neden böyle oldu? Çünkü biz Almanya ile müttefiktik. Müttefikimizle savaşmak için böyle bir ordu teşkiline lüzum duyuldu ki doğrudur. Ve Haziran'da Gence, ondan sonra da Eylül'ün on beşinde Bakü bu Kafkas İslam Ordusu'nun eline geçti.